Merhaba, Gülistan Battaniye'nin 7. motifiyle birlikteyiz ve adı polinom. Öncelikle sihirli halka ile başlayacağız. İpi parmağımıza doladıktan sonra tığı alttaki ipten geçirip üstteki ipi tekrar alttan çıkarıyoruz ve bir zincirle sabitliyoruz. İki zincir daha çekip 1 ve 2, buraya 11 tane ikili trabzan yapacağım ve 3 zincirle birlikte toplam 12 tane ikili trabzan olmuş olacak. 1 2 3 10 ve 11, 3 zincirle birlikte 12 tane ikili trabzan olmuş oluyor. İpi çekiyoruz ve bunu yuvarlak bir halka yapıyoruz. 3 zincirin tepesine de şu şekilde batıp kaydırıyorum ve sabitlemek için bir zincir çekip bu ipi kesiyorum. Motifin ortası bu şekilde. Sıradayız ve başlangıç ilmeğini çekiyorum. Hemen şuradan başlayacağım. Az önce ipi kestiğim yer. Tığa ip alıyorum. Hemen şuradaki trabzana batıp ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere iki tane ikili trabzan. Bir zincir çekip tekrar aynı yere iki tane ikili trabzan. Hemen bir boşluk bırakıp diğerine geçiyorum ve yine burada yaptığım trabzanı bu şekilde burada da yapıyorum. Yani iki tane ikili trabzan yapıyorum aynı yere, tekrar araya bir zincir çekip aynı yere iki tane ikili trabzan yapıyorum. Diğer tarafa geçmek için de bir boşluk diğerine batıp yine burada olduğu gibi iki tane ikili trabzan, aynı yere batıp araya bir zincir ve tekrar iki tane ikili trabzan. Tığa ip alıyorum, bir boşluk ve diğerine batarak burada yaptığım 3 tane aynısını bu şekilde yaparak sıra sonuna kadar ilerliyorum. Sıra sonunda görüşelim. Ve geldim, sonuncusunu yapıyorum. Bir boşluk bırakıp diğerine batarak iki tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere, araya bir zincir ve tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan.
Yaparak sırayı tamamladık ve bundan 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane yapmış olduk ve aralarda zincir yok. Sadece şuralarda var. Ve başlangıçtaki ilmeğin tepesine batıp kaydırarak bir zincirle sabitleyerek bu sırayı da bu şekilde bitiriyorum. Yeni sıraya başlıyorum yeni renk tonuyla. Yine başlangıç ilmeğini çekiyorum ve başlarken hemen şuradaki herhangi bir zincirlik yerden başlayabiliriz ve içine batıp 4 tane ikili trabzan yapacağız ve hepsini tek seferde kapatacağız. Bu 1, 2, tığda biriktiriyorum. 3 ve bu da 4. Şimdi hepsini tek seferde kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip şuradaki araya batıp sık iğne yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir. Yine şuradaki bir zincirlik boşluğa batıp şuradaki 4 tane ikili trabzanı tek seferde kapatıyoruz. Yani bir tığda bekletiyorum. 2 tığda bekletiyorum. 3 ve bu da dördüncüsü. Şimdi tek seferde kapatıyorum. 4 zincir çekip şu grubun ortasına batarak 4 zincir çekip diğer bir zincirlik yere geçip yine bu şekilde dörtlü grup yapıp tek seferde kapatarak sıra sonuna kadar gelelim ve şurada sonlandıralım. Geldim sıra sonuna, 4 zincir çekip başlangıçtaki ilmeğin tepesine bağlayarak sırayı bitireceğim. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Başlangıçtaki ilmeğin tepesine battım. Kaydırdım ve sırayı bitirdim. Ben bu renkle tekrar bu sırayı devam etmek istiyorum. Siz farklı bir renk tonuna geçebilirsiniz dilerseniz. Bir zincir çekip aynı yere batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. 4 zincir olan yere 3 tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekip diğer taraftaki 4 zincire geçip yine 3 tane sık iğne yapıyorum.
Ve şu yaptığımız dörtlü grubun tepesine de batıp şu şekilde sık iğne yapıyoruz. Bu sırayı bu şekilde yapıyoruz. Yani 4 zincirin batıp 3 tane sık iğne, şuradaki diğer 4 zincire geçmek için de bir zincir ve tekrar 3 tane sık iğne, dörtlü grubun tepesine batıp bir tane sık iğne yaparak devam edelim ve şurada sonlandıralım. Sıra sonundayım. Sırayı bitirmek için de başlangıçta çektiğim bir zincirin içine batıp kaydırdım ve tekrar bir zincirle sabitleyip ipi kesiyorum ve bu sırayı bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Yeni sıraya başlıyorum ve başlangıç ilmeğini çekiyorum. Başlayacağımız nokta ise dörtlü grubun tepesine battığımız sık iğneye batarak başlamak. Bunun tepesine bir tane sık iğne yapmıştık. Oraya batıyoruz ve 6 tane ikili trabzan yapıyoruz aynı yere batarak. 1 2 3 4 5 ve 6. 2 zincir çekip bir zincir yaptığımız yere batarak ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar 2 zincir çekip yine şuradaki dörtlü grubun tepesine yaptığımız sık iğneye batıp şurada olduğu gibi 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu sırayı da bu şekilde yapıyoruz. 3, 4, 5 ve 6. Yani dörtlü grubun tepesine yaptığımız sık iğneye batıp 6 tane ikili trabzan yapıp 2 zincir çekip bir zincire batıp ikili trabzan yaparak tekrar 2 zincir çekip diğer dörtlü grubun tepesine yaptığımız sık iğneye batarak 6 tane ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. Yineliyoruz bunu. Şurada sonlandırmak için tekrar görüşelim. Sıra sonundayım. 6 tane ikili trabzan yaptım ve son bir zincirlik ara kaldı. Ona da iki zincir çekip batıp ikili trabzan yapıyorum. Tekrar iki zincir çekip başlangıçtaki ilmeğin tepesine batıp kaydırıyorum.
Bir zincirle sabitleyip ipi kesiyorum. Polinom motifi için yeni sıradayız ve yeni renk tonuyla başlangıç ilmeğini çekiyorum. Başlayacağım nokta ise 6 tane herhangi bir ikili trabzandan başlayabiliriz. Ben şuradan başlayacağım. Tığa ip aldım. Boşluktan çıkarıyorum öne doğru. Tekrar şuradaki ilk birinci ikili trabzanı arkadan çıkararak bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Diğerlerini de aynı şekilde arkadan öne çıkarıyorum. Tekrar önden arkaya doğru çıkararak altısına da bu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 6 tane ikili trabzan yaptık arkadan çıkararak. Şimdi bir zincir çekip şuradaki ikili trabzana şu şekilde önden batıp ikili trabzan yapıyoruz. Güzel yapayım. Şöyle boşluktan çıkıp diğer taraftan çıkararak ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir iki zincir çekip aynı şekilde batarak boşluktan arkadan ve tekrar önden çıkarak ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekip yine şuradaki 6 tane ikili trabzana arkadan önden çıkıp tekrar arkaya doğru çıkarak ikili trabzan yaparak ilerliyorum. Bu sırada bu şekilde olacak. Altısına da bu şekilde ikili trabzan yaparak devam ediyorum. Ve bir zincir çekip önden ikili trabzanı şu şekilde batıp tekrar ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekip tekrar aynı yere batıp ikili trabzan yapıyorum. Ve yine bir zincir çekip şuradaki 6 tane ikili trabzanı bu şekilde yine ikili trabzan yaparak ortaları da bu şekilde yaparak şuralarda bir zincir, burada orta noktada iki zincir var zaten şurada yaparken gördünüz. Devam edelim ve şurada sonlandıralım. Sıra sonundayım ve bir zincir çektim. Şuradaki ikili trabzana batıp önden ikili trabzan yaptım.
2 zincir çekip tekrar aynı şekilde batıp ikili trabzan yaptım ve bir zincirle başlangıçtaki ilmeğin tepesine batıp kaydırıyorum ve bir zincir çekerek bu sırayı da bitiriyorum. Ben tabi ipleri bu şekilde gizliyorum. Şu son sıranın ipi kaldı gördüğünüz gibi. Bunu tekrar size göstermiyorum çünkü önceki videolarda nasıl ipi gizlediğimi görüyorsunuz. Siz de bu şekilde yaparsanız sonrasında yapmak zorunda kalmazsınız. Şimdi yeni sıraya başlıyorum ve başlangıç ilmeğini çektim. Başlarken ise şuradan başlayacağım. İki zincir çektiğimiz şuradaki ikili trabzanın olduğu yer içine batıp iki tane sık iğne yapıyorum. Şuradaki boşluğa geçiyorum. Bir zincir olan boşluğa bir tane sık iğne. Ve şuradan itibaren batıyorum. Sık iğne yaparak devam ediyorum. 1, 2, ipi de gizliyorum gördüğünüz gibi. 3, 4, 5 ve 6. Yine boşluğa batıp bir tane sık iğne ve şuradaki iki zincire içine batıp iki tane sık iğne. Boşluğa batıp sık iğne. Şuradaki 6 tane ikili trabzanın tepesine batıp 6 tane sık iğne. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde devam edelim ve şurada sonlandıralım. Yani 6 tane ikili trabzanın tepesine 6 tane sık iğne, bir zincirlik boşlukları bir tane sık iğne, şuradaki iki zincirlik boşlukları ise 2 tane sık iğne yaparak devam ediyoruz ve şurada bitiriyoruz. Sıra sonuna geldim. Sonuncu sık iğneyi yapıyorum ve başlangıçtaki çektiğim başlangıç ilmeğin tepesine batıp ipi kaydırıyorum. Hemen yan taraftaki yere kaydırarak ilmeği geçiriyorum. Şimdi bunu kare motif haline getireceğiz ve başlarken 4 zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4. 3 zincirde araya 1, 2, 3 yani 7 tane zincir çektik.
2 tane doluyorum tığa ve aynı yere batıp üçlü trabzan yapıyorum. Şu an köşeyi yaptım. 6 zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5, 6 tığa ip alıyorum. Hemen yandan sayıyorum. 1, 2, üçüncüye batıp 3 tane tekli trabzan, 4 tane sık iğne, 1, 2, 3 ve 4. Tekrar 3 tane tekli trabzan. 6 zincir çekip 2, 3, 4, 5, 6 tığa 2 doluyorum. Hemen yandan sayıyorum. 1, 2, 3.'ye batıp tekrar üçlü trabzan yapıyorum. Araya da 1, 2, 3 zincir çekip tekrar 2 doluyorum ve aynı yere batıyorum ve şimdi ikinci köşeyi yapmış olduk. Ve yeni kenara başlarken de 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir tığa 2 doluyorum. 1, 2, 3.'ye batıp 3 tane tekli trabzan, 4 tane sık iğne, 1, 2, 3, 4, 3 tane tekli trabzan. Ve yine 6 zincir çekip 2, 3, 4, 5, 6 tığa 2 doluyorum. 1, 2, 3.'ye batıp üçlü trabzan yapıyorum. 3 zincir çekip şurada yaptığım gibi aynı yere batıp yine üçlü trabzan yaparak 3. köşeyi oluşturacağım ve kenarlarda bu şekilde olacak. 2 tane kenar kaldı zaten. Yapıp şurada bitim noktasına tekrar görüşelim. Sıra sonundayım. Yaptım ve sadece şuradaki köşeyi, kenarı köşeye birleştireceğim. 6 zincir çekip 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayıyorum alttan 1, 2, 3, 4 zincirin tepesine batıp ipi geçiriyorum ve bu şekilde motifi kare haline getirdik. Şimdi diğer sıraya geçiş yapıyorum. Hemen şurada köşeye ilmeği kaydırıyorum.
1 2 zincir çekip aynı yere batıp ikili trabzan tekli trabzan yapıyorum. Burada çektiğim iki zincirle birlikte iki tane tekli trabzan olmuş oldu. Araya iki zincir çekip tekrar aynı yere batıp iki tane tekli trabzan yapıyorum. Köşeler bu şekilde oldu. Üçlü trabzanın tepesine batıp bir tane tekli trabzan. Böylelikle kenarı yapmış olduk. Şimdi köşeyi yapacağım. Köşede 3 zincir olan boşluğa batıp iki tane tekli trabzan, 2 zincir ve tekrar aynı yere batıp iki tane tekli trabzan. Başlarken de hemen şuradaki trabzanın tepesine batıp tekli trabzan yapıp yine şuradaki 6 zincire 5 tane tekli trabzan yapıyoruz şurada olduğu gibi ve şuradan itibaren batarak örmeye devam ediyorum buraya kadar ve yine 6 zincirlik yere 5 tane tekli trabzan yapıp şuraya batıp yine bir tane tekli trabzan yapıp köşeyi de bu şekilde yapıyoruz. Yani iki tane tekli trabzan araya iki zincir ve tekrar iki tane tekli trabzan yaparak devam edelim. Bitim noktasında görüşelim. Sıra sonundayım. Yaptım. 6 tane zincirin içerisine 5 tane tekli trabzan yaptım. Şuradaki üçlü trabzanın ki o 4 zincirle başlamıştım ben. Onun hemen yine tepesine batarak bir tane tekli trabzan yapıyorum.
Ve başlangıçtaki iki zincir çektiğim yerin tepesine de şu şekilde kaydırıyorum ve bir zincirle bunu sabitliyorum. Sırayı bitiriyoruz böylelikle. Sıraya başlıyorum ve başlangıç ilmeğini çektim ve köşeye batıyorum. İki tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekip tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeler bu şekilde olacak. Şimdi ikili trabzan yapacağız bu sırada. Hemen şuradan başlıyorum. İkili trabzan yapmaya 1 2 3 4 20 21 22 23 ve 24 tane ikili trabzan yaparak diğer köşeye kadar geldim. Ve köşeye batıp aynı şekilde iki tane ikili trabzan, araya iki zincir, tekrar aynı yere batıp iki tane ikili trabzan. Yine hemen şuradan başlayarak ikili trabzan yapıyorum. Buraya geldiğimde tam şuraya 24 tane şurada olduğu gibi ikili trabzan yapıyoruz ve köşelerde de iki tane ikili trabzan, araya iki zincir ve iki tane ikili trabzan yaparak devam edelim. Şurada sonlandıralım. Sondayım. 24 tane ikili trabzan yaptım ve başlangıçtaki ilmeğin tepesine batıp ilmeği geçirdim ve bir zincir çekerek sırayı tamamladım. Yeni sıraya başlıyorum ve farklı renk tonuyla başlangıç ilmeğini çektim ve köşeye batıyorum. İki tane sık iğne, iki zincir ve tekrar aynı yere iki tane sık iğne yapıp hemen şuradan sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. Battığım yer şurada. Köşedeki ikili trabzanın tepesine batarak başladım. 1, 2, 3 tane sık iğne yaptım. Sıra sonuna kadar devam ediyorum. 4, 5. Sonuna geldiğimde de 28 tane sık iğne yapmış oldum ve köşeye batıp 2 tane sık iğne, 2 zincir, tekrar aynı yere batıp 2 tane sık iğne yapıyorum. Yeni kenara başlarken de hemen şuradaki bir önceki sıranın köşesindeki ikili trabzanın tepesine batarak, ikisinin ortası, iki trabzanın ortası değil, birincinin tepesine batarak sık iğne yapmaya devam ediyorum. Şuraya geldiğimde köşeye batmadan önce sonuncu trabzana geldiğimde 28 tane sık iğne yapmış olmam gerekiyor. Ve köşeye batıp köşede de 2 tane sık iğne, araya 2 zincir ve tekrar 2 tane sık iğne yaparak bu sırayı da bu şekilde devam edelim, dolanalım ve şurada bitirelim. Geldim sıra sonuna 26, 27 ve 28. Toplam 28 tane sık iğne yapıyorduk ve köşeyi yapmıştım daha önce ve başlangıçtaki ilmeğin tepesine batıp ipi kaydırdım ve bir zincir çekip ipi kesiyorum ve böylelikle bu sırayı da bitirmiş oluyoruz. Gülistan polinom motifinin son sırasındayım ve başlangıç ilmeğini çekiyorum. Köşeye batıp 2 tane tekli trabzan, araya 2 zincir ve tekrar 2 tane tekli trabzan yapıyorum. Başlarken de bir önceki sıranın sık iğnesinin tepesine bakın hemen şuraya batarak başlıyorum tekli trabzan yapmaya. Sıra sonuna kadar devam edeceğim. Her sık iğnenin tepesine batarak tekli trabzan yapacağım. Bir tane yaptım. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6. Köşeye geldiğimde 32 tane tekli trabzan yapmış oluyorum ve 32 tane tekli trabzan yaptıktan sonra köşeye batıp yine 2 tane tekli trabzan, araya 2 zincir ve tekrar 2 tane tekli trabzan. Ve yeni kenara başlarken de şuradaki sık iğnenin tepesine batarak başlıyoruz. Yine sıra sonuna kadar, yani köşeye geldiğimde 32 tane tekli trabzan olmalı. Köşeye de zaten 2 tane tekli trabzan, araya 2 zincir ve 2 tane tekli trabzan yaparak devam edelim. Dolanalım. Şurada sonlandırmak için tekrar görüşelim. Sıra sonundayım, tamamladım ve başlangıç yaptım. İlmeğin tepesine batarak Kaydırıyorum. Bir zincirle sabitliyorum ve ipi kesiyorum. Önceki motiflerde ipi nasıl gizlediğimi zaten gördünüz. Arkaya çevirip iğneyle de yapabilirsiniz ve böylelikle Gülistan'ın polinom motifini bitirmiş oluyorum. Aynı motiften iki tane yapıyorduk ve benim bir önceki motifim de bu. O halde bir sonraki motifte görüşmek üzere. Görüşürüz.